Medet ya Ceddel Hasan. Teşne lebler bu gece kan ile galtan oldu bu gece. Arzı gehi kerbu bela kan oldu bu gece. Ruhi Nebi hazini giryan oldu ki Hüseyin İbni Ali bu gece kurban oldu. Çaki çak eyledi Furkan güruh ada, Payı Türk'ün hakarette ezildi Taha bağrına, bağrına taş vurarak ağladı ruhu Zehra ki ciğer paresi mağdur perişan oldu. Bir zaman duşu Muhammed'de gezerdi o vücut, ruhu gülbuyini koklardı Cenab-ı Mahmud. Şanı alisini tebcil iderdi Mahmud, öyle bir beytü hüda zulm ile viran oldu. Yüz tutup leşkeri adaya o şah-ı mazlum dedi: ey dinini dünyaya veren kavmu zalum, daha dün terk etti cihan, ah daha dün terk cihan etti o sultan ulum. Ne çabuk sizde bu ibraz-ı nümayan oldu.
Ceddimin dişlerini kırdınız ey kanlı Yezid. Maderi muhtereme eylediniz zulmü şedid. Ettiniz validi zişanı evvelce şehit. Bana mı şimdi nöbeti isyan oldu? Ah, ah, bana mı şimdi acap nöbeti isyan oldu? Gerçi bir nefsim için arza teheyya etmem. Ölürüm mürtekibi küfre müdana etmem. Ah ki teşne ciğer yavrularımdan geçmem. Bakınız güllerimin lebleri atşan oldu. Aman ya evladı Hayder. Kullu kömlen de benim ailemi yakmayınız. Kesiniz bari beni, onları anlatmayınız. Bu yanık, bu yanık sinelere tir cefa atmayınız. Çünkü bu nazlı melekler size mihman oldu. Böyle söylerken ol koncayı mahbub hüda, remhi şimşir ile hücum etti güruh ada. Aldılar orta yere şah-ı şehidi Hayfa. O zaman kerbu bela sahi tuyan oldu.
Aldılar orta yere Şah-ı Şehidi Hayfa, o zaman Kerbela sahayı tuyan oldu. 73 nize vurup serveri dinin tenine kan içirdi o deli Ali Abbas serverine. Lütfu ümmet, lütfu ümmet bu mudur? Zade-i peygamberine. Hangi bir peygambere bu rütbe ünvan oldu? Medet ya hanedanı nur nübüvvet, medet ya Şah-ı Şehidi Kerbela. Şimri mel'un dayanıp gerdanına hançerini, kıymadan kesti o ferhendi Resul'ün serini. Deşti gurbette kefensiz bırakıp peykerini, Ehli beytin başına ateşi hicran oldu. Busegahi bir Zehra'ydı Ruhsar Hüseyin, Lem'ayı nur hüveydaydı didar Hüsrev. Neredesin? Nerede ya valide Kerrar Hüseyin? Bak senin Nazlı Hüseyin'in, bak senin Nazlı Hüseyin'in nice kurban oldu.
Baş açık, yalın ayak, teşnedir lale feza, kaldı pişi esarette yetimani vefa. Bir içim su diler, feryat ediyorken zuafa, şimdi de ateşi hicran ile suzan oldu. Medet ya ciğerpare-i Fatıma, Hubbu Rahman gibidir Ali Muhammed, hevesi sabit ol, emri muhabbette bırak ki şüphesi, hanedani nebevi uğruna can ver şemsi, ki bize irsine bir gayreti Kur'an oldu. Medet ya, ya Neslel Hüseyin.